Diyabet, obezite ve diyet hakkında konuşan sosyal medya fenomeni akademisyen hoca ve diyetisyenlerimize bu konularda duyarlılık oluşturdukları için teşekkür ederiz. Bugün çoğunun yaptığı büyük bir hatayı ele alacağız. Teknik bir konu demeyiniz, videoyu sonuna kadar dinleyiniz ve destek olunuz. Önce birkaç alıntı. Gıdaların kan şekerini yükseltme derecesine glisemik indeks denir. Şu tabloya göz attığımızda glisemik indeksi yüksek gıdaların yasaklandığını görüyoruz. Sebep olarak da bu gıdaların saf şekerin glisemik indeksine yaklaştığını söylüyorlar. Çünkü glisemik indeksi hatalı olarak saf şeker ile aynı miktarda hedef gıdanın karşılaştırılmasıymış gibi tarif ediyorlar. O zaman mesela her türlü ekmek beyaz şekerden, karpuz ise üzüm ve muzdan daha tehlikeli gibi algılanıyor. Hayır, glisemik indeks saf şeker ile hedef gıdanın eşit miktarlarının karşılaştırılması değildir. elli gram saf şeker ile hedef gıdanın elli gram karbonhidrat içeren miktarının karşılaştırılmasıdır. Mesela elli gram karbonhidrat içeren karpuz miktarı yaklaşık yedi yüz gram yani beş porsiyondur. elli gram saf şekerin glisemik indeksi yüz iken beş porsiyon karpuzunki yetmiş ikidir. Glisemik indeksi doğru tanımlamak, söylemleri ve diyet listelerini yeniden gözden geçirmek, glisemik indeks yerine porsiyon miktarını da hesaba katan glisemik yük üzerine yoğunlaşmak gerek. Bu iş bana düşmez ama Sağlık Bakanlığı'na endokrin ve metabolizma uzmanları, halk sağlığı uzmanları, diyetisyenler, gıda ve ziraat mühendisleri, gastronomlar, gurmeler ve sosyologların katılımıyla sempozyum düzenleyip halka yönelik diyet ve beslenme ilkeleri oluşturarak kafa karışıklıklarını giderme çağrısında bulunuyorum.